Böyle nereye gidiyorum? Makyajımı çıkarmaya. Duş öncesi makyaj yapıyoruz. Her denemek istediğimi abartı abartı deneyeceğim, tamam mı? Şöyle bir palet almıştım seneler önce gece pazarında bir amcadan. Bu amcadan aldığım her şey çok güzel oldu. <laughs> Tozutuyor. İşte tozutmasına bir şey diyemem. Toz, tozutur. Ne tozutmuyor ki? Hiç temkinli yapmıyorum çünkü bu duş öncesi makyajdır. Bana kalsa iki gözüme farklı denerdim de neyse. Şimdi size ayıp olmasın. Şu farımı bir doyasıya kullanmak istiyorum göz içime müsaadenizle. Şuna bir bak. Bunu bir yakın çekim alabilir miyiz? Hı. Bak. Sadece şu farı izleyin. Ama belli olmuyor ki ya. Tamam, geri gelelim. Bu dış kısımlar hiç içime sinmedi şu anda. Şu renkle, tabii mavi sürdüğün şeyin üstüne mi sürüyorsun? Evet. Çünkü bunu da mavi sürdüğüm şeyin üstüne süreceğim. Biraz dağıtalım, çok güzelmiş gibi. Bir aydınlatıcı hamlesi yapmak istiyorum. Ya burada elimizi korkak alıştırmıyoruz. Çünkü bu bir duş öncesi makyajı. Yine gece pazarındaki amcadan aldığım şunun, şu beyazının öyle bir ışıltısı var ki. Bak şimdi izle. Bu muydu ya bu? Bak şimdi. Gece pazarı amcası. Ay, keşke sadece içine yapsaydım ya. Tabii ki kalın bir eyeliner çekmek istiyorum. Tabii ki normalde bu kadar kalın eyeliner çekmiyorum. Çok içimde kalmıştı. Şimdi normalde bu ruj çok koyu geliyor. Ben komple süremiyorum bunu. Taşırdım da hiç önemli değil. Yani o kadar önemli değil ki şu an. Bronzer sürelim. Bu bronzer o kadar pigmentli ki. Renk tonları çok alakasız oldu. Lütfen bir şey söylemeyin. Biliyorum. Gözüm soğuk, buralar sıcak ton biliyorum. Şimdi bir de şöyle elimle highlighter sürmeyeyim mi? Süreyim. Sürmeyeyim mi? Süreceğim. Allah Allah. Bu highlighter ne peki? Teknik güzel. Geliştirilmesi lazım diye düşünüyorum. Bu minvalde düzgün bir şey, düzgün renklerle yapılırsa neden olmasın ama şu anda